Herkese merhabalar. Kasım ayında çok büyük güncellemeler geliyor arkadaşlar. Ve bu güncellemelerle oyunun bugüne kadar bildiğiniz bütün mekanikleri değişecek. Yani bütün mekanikleri derken aktif olarak kullandığınız mekaniklerin büyük bir çoğunluğunda çok büyük değişiklikler olacak. Bunları hızlı bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Öncelikle en önemli değişiklik Bubble. Sürekli duymuşsunuzdur eskilerden Bubble Bubble diye. Bubble İngilizce'de bildiğiniz balon. Ne işe yarıyor? Null sec'te açılıyor. Bakın high sec'te ve low sec'te yok. Sadece null sec'te açılabiliyor. Bubble açan iki gemi var. Biri bubble'ı atıyor. Yani olduğu yere atıyor. Geminin kendisi devam ediyor hareket etmeye. Diğeri de geminin kendi üzerinde bubble açılıyor. Bubble içinde bulunan gemilerin dışarıya warplamamasını sağlıyor. Yani bunu nasıl düşünebilirsiniz? İşte gate camp'ler biliyorsunuz malum. Gate camp'lerde bugüne kadar hep sizi yakalamaya çalışıyorlardı. Ya da işte rat yapıyorsunuz ya da mining yapıyorsunuz. Warp core stab'iniz varsa riginiz ya da modülünüz bir şekilde kaçıyordunuz ya da hızlıysanız kaçıyordunuz. Artık öyle bir şey yok. Eğer bubble açılırsa etrafınıza sadece interceptor sınıfı hariç, yani bir gemi sınıfı hariç hiçbir gemi bubble'ın içinden dışarıya warplayamaz. Bu videonun en önemli kısmı. Yani bubble'ın içindeyken interceptor hariç hiçbir gemiyle dışarıya warplayamazsınız. Ne yapacağız? Şunu yapmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde bubble'ın dışına yardırmanız lazım. Bunun için de çok büyük değişiklikler derken bundan bahsetmiştim. Bugüne kadar fitlerde hep işte MWD yoktu, Micro Warp Drive yoktu. Bazılarınızda Afterburner, bazılarınızda hiç modül yoktu. Hızlanma modülü. Hani MWD kullanan kişi sayısı çok azdı. Eğer Nullsec'te yaşayacaksanız, Nullsec'te dolaşacaksanız bindiğiniz gemilerin tamamında, yani ne binerseniz binin fark etmez, MWD olmak zorunda arkadaşlar. Eğer ölmek istemiyorsanız kolayca. Çünkü MWD'si olmayan bir gemiyle Afterburner bile kurtarmaz. Bubble'ın dışına hızlı bir şekilde kaçmanız mümkün değil. Ya adamı patlatacaksınız ki Interceptor, Interdictor sınıfı birazdan anlatacağım. Bubble zaten olduğu yere atıyor. Adam patlatsanız da bubble olduğu yerde kalıyor. Özetle MWD kullanmanız gerekecek bundan sonra Nullsec'te dolaşanlar için. Şimdi Bubble o şekilde. Bunun farklı mekanikleri var ama Bubble mekaniklerini burada anlatmayayım tek tek. Yani Nullsec'te artık kapılar tutulacak. Rahat rahat mining yapamayacaksınız.
Bu şekilde özetleyelim. Şimdi önce gemilere bakalım. Gemilerde ne var? Kaçmak için kullanacağınız gemiyi göstereyim. Aslında bu normalde yakalama gemisi. Tabi kaçmak için de kullanılıyor. Yani kaçmak için derken şöyle, Nullsec'te bir yerden bir yere gidecekseniz artık pod'la da gidemeyeceksiniz. Pod da bu arada bubble'a yakalanıyor. Sadece bu gemi sınıfı bubble'a yakalanmıyor. Bakın burada Warp Disrupt Field Immunity Level yazıyor. Artı 1. Tabi iki bubble atılırsa ne olur? Normalde içinden geçmesi gerekiyor. EVE Echoes'ta geçiyor mu geçmiyor mu onu hep birlikte göreceğiz. Normalde kaç bubble atılırsa atılsın interceptor içinden geçer. Sadece bu gemiyle Nullsec'te seyahat edebileceksiniz. Interceptor sınıfı. Şu Condor 2 mesela bu sınıfa girmiyor. Giriyor mu diye merak edenler için girmiyor. Yanında Interceptor yazacak. Slasher, Condor, işte Executioner ya da Atron. Interceptor olacak gemi. Bununla seyahat edebileceksiniz. Artık böyle şey yok işte. Nullsec'te hangarı böyle boşaltıp küçücük bir frigate'e doldurup ya da farklı bir gemiye böyle paldır paldır oradan oraya gidemeyeceksiniz. Çünkü bubble'lar olacak her yerde. Maalesef bunun da kargo hangarı çok küçük. De yani mecbur bu kullanılacak. Farklı bir yolu yok. Ya da gate camp'leri takip edeceksiniz. Intel kanallarını takip edeceksiniz vesaire. Şimdi diğer yeni gelen sınıflar neler? Interdictor dedik. Bubble'ı açan gemiler bunlar. Destroyer sınıfı bubble açıyor. Bunların bubble modülü ayrı. Birazdan göstereceğim. Dediğim gibi bubble'ı atıyor. Interdiction Sphere Launcher bu. Bubble'ı olduğu yere atıyor. Gemi gidebiliyor normalde. Burada bilmiyorum ama büyük ihtimal yine öyle olacak. Gemi gidebiliyor. Bubble olduğu yerde kalıyor. İşte saniye süresi falan var. Belli bir sürede kalıyor bubble. Yani daimi olarak onu oraya atmıyor. Biri bu. Yani Interdictor sınıfı. En çok bu kullanılacak. Çünkü diğerleri T8 yanlış görmediysem. Diğer sınıfta şu. Onu da göstereyim. Diğeri de Heavy Interdiction sınıfı. Onlar da Interdictor yazmışlar buraya. Onlar da bu sınıf. Bunlar ne yapıyor? Warp Disrupt Field açıyor. Yine bubble açıyor ama geminin etrafında açıyor. Yani bu gemiyi patlatırsanız bubble gidiyor. Yani hem avantajlı hem dezavantajlı. Çok detayına girmeyeyim. Bu iki sınıfla artık her yer bubble'da olacak. Şimdi olay sadece bubble değil, oyunun diğer mekaniklerinde de değişiklikler olacak. Ne gibi? Mesela bazı silahlara nerf, bazılarına buff geldi. İşte Railgun'a range buff'ı geldi. Kanonlara buff geldi. Lazerlere de galiba range buff'ı geldi. Yani mesafeleri biraz daha arttı. Bazı gemilere de buff geldi. İşte Vindicator, Vigilant vesaire o tip gemilere de buff geldi. Biraz damage'lerini yükselttiler. Herkesi ilgilendiren, herkesin endişelendiği konu Rapid Missile'lara, Medium Rapid Missile'lara nerf geldi arkadaşlar. Yani bugüne kadar bu modüller zaten ayarsızdı. Şimdi bu modül hem bu arada şeydeyim, test serverındayım. Hani bunlar ne yani böyle değil falan diye düşünmeyin. Test serverında bu olacak şeyi gösteriyor. Tabii %100 aynı olmayacağını açıkladı CCP. Hani ufak tefek değişiklikler olabilir ama yaklaşık bu şekilde olacak. Şimdi bu modül hem her gemiye vuruyor, hem çok vuruyor, hem de ortalama bir uzaklığa vuruyor. Normalde bunun DPS'in daha düşük olması gerekiyor zaten. Bugüne kadar ayarsızdı. Bundan sonra ayar çekecekler. Yani dünyanın sonu gelmedi arkadaşlar. Cyclone'larını satmayın. Ne yapacağız? Normal missile'la devam edeceksiniz. Bu frigate'lere vurmuyor. O kadar olsun. Yani medium turretlerde tracklemesi zor yani. Hani her şeyin bir avantajı var, bir dezavantajı var. Bugüne kadar bu modül çok iyiydi. Bundan sonra yok diye oyunu bırakmıyoruz. Cyclone'ları satmıyoruz. Sadece düz missile'a geçeceksiniz ya da bununla devam edeceksiniz. Yani zaten DPS'leri kıyaslarsanız bir Canon'un işte ya da Railgun'ın vesaire normalde zaten rapidler daha yüksekti. Şimdi hemen hemen birbirine yakın oldu. O yüzden çok da bir şey kaybetmediniz. Çok karamsar düşünmeye gerek yok. Missile'lardaki değişiklikler böyle. Rapidlere nerf gelirken normal missile ve torpidolara da buff geldi. Ve çok ciddi bir buff geldi. Şuradan göstereyim. Genelde bunlar kullanıldığı için. Bakın DPS'lerini yükselttiler. %20 DPS buff'ı geldi. Torpidolara da aynı şekilde. Özellikle şu yani mavi C-Type torpido şu an en yüksek DPS'e sahip medium silah 53.68, deli gibi vuracak. Bu şekilde buff'lar ve nerf'ler missile'lara. Bunun haricinde yine oyun mekaniklerini çok büyük değişikliklere sebep olacak yeni modüller var. Onlardan bahsedeyim. Biz bunlara normalde EWAR modülleri diyoruz. Electronic Warfare modülleri. Normalde bugüne kadar şey vardı işte Webifire'la Disruptor vardı. Hepiniz biliyorsunuz zaten ne işe yaradığını. Biri tutuyor, biri yavaşlatıyor. Bir de Scrambler'lar geldi. Scrambler'ın Warp Disruptor'dan ne farkı var? Yani şurada Jammer diye yazmışlar sınıfına. Normalde Disruptor'ın MWD'yi kapatmaması gerekiyor. İşte Range'i daha yüksek, gücü daha az. Scrambler'ın farkı MWD'yi kapatması, yani Micro Warp Drive'ı kapatması, daha güçlü olması. Bakın mesela MK3'ü bile işte 2 strength'i var. Genelde kullanılan sınıfı göstereyim. Şu interruptive sınıfı artı 4. Normalde bu Disruptor'da 2, bunda 4. Yani şeyler de çok işe yaramayacak artık işte. Bir tane auram var, kaçarım falan. O da pek işe yaramayacak. Ama nasıl bir dezavantajı var? Hani dediğim gibi aslında oyunda her şey bir denge içinde. Yani bir tarafı güçlüyken diğer tarafı zayıf. Range'i kısa. Yani çok kısa range'de. 13 kilometreden tamam artı 4 atıyor da 13 kilometrede adam tutarsanız atarsınız. Yani adamın dibine girmeniz lazım. Gibi gibi. Scrambler'lar bu şekilde. Yine büyük değişikliklere katkı sağlayacak diğer modül sınıfı Sensor Dampener. Sensor Dampener ne işe yarıyor? Genelde bu oyunun marketi çok bozuk olduğu için en ucuz faction sınıfı çok fazla düşüyor. O yüzden hep o modülleri gösteriyorum. Sensor Dampener şu işe yarıyor. Scan Resolution'ı %43 düşürüyor. Bu şu demek. Bir frigate'e bir battle cruiser 7 saniyede lockluyorsa, ortalama söylüyorum yaklaşık olarak, işte ne kadar da locklayacaksınız? 13 saniyede locklayacak. Bu eğer atılırsa %43 locklama hızını, yani hedefleme hızını düşürecek sensör dampener'lar. Nasıl kullanılabilir? İşte bir iki gemiye bu takılır. Tek bir hedef vardır. Herkes ona atar. O adamı siz zaten kesene kadar adam sizi locklayamaz bile. Öyle bir işe yarayacak. Bunu NPC'ler de atacak bu arada. Yani NPC de size attığında böyle yarım saat locklamaya uğraşacaksınız. Tracking Disruptor yine diğer çok önemli bir modül. Tracking Disruptor adından da belli, tracking'i bozuyor. Fall-off'unuza, tracking'inize ve optimal'ınıza buraya range skill bonus yazmışlar da bu tahminimce optimal'dır. %22 düşürecek. Yani turretleriniz bu atıldığı zaman tracklemeyecek. Çok berbat bir şekilde tracklemiyor. Yani 22 yazdığına bakmayın. Tracking Disruptor attığınız bir medium silah, hele özellikle large bir silah hayatta tracklemez. Yani large bir silahı olan gemiye Tracking Disruptor atarlarsa o gemi duran gemiye bile vuramıyor. Yani öyle bir şey. Hani kağıt üstünde ne yazdığı önemli değil. Önemli olan pratikte ne yapıldığı. Tracking Disruptor o yüzden turret gemilere karşı çok büyük bir avantaj sağlayacak. Şimdi missile'ları bırakmayın dedim. Niye bırakmayın dedim? Bir de Target Painter diye bir modül geliyor çünkü. Target Painter yani savaş mekanikleri videosunu seyrederseniz, eğer seyretmediyseniz orada detaylı anlatmıştım. Missile'ın dezavantajı geminin küçük olmasından dolayı ve missile'ın patlama büyüklüğünün büyük olmasından dolayı, hani missile'a göre Daha az vuruyor. Gösterdiği DPS'i vurmuyor demiştik. Onu zaten oynayanlar biliyor. Yani düz missile neden Rapid'e göre daha az vuruyor? Çünkü radiusu yüksek. Yani patlama alanı büyük. Gemi küçükse frigate'lere vurmuyor diyorsunuz. Sebebi o. Target Painter olduğu zaman Target Painter'la eğer bir frigate'i paintlerseniz, yani bu modülü açtığınızda %29 signature radius'u büyütüyor. Yani sizin frigate'e medium missile'la, medium düz missile'la vurma gücünüz %29 daha artacak. Bakın DPS'iniz artmıyor ama normalde vurduğunuz damage daha fazla artacak. Haliyle Rapid'lere gelen nerf'ü Target Painter bir nebze de olsa telafi edecek arkadaşlar. %29 gayet büyük bir rakam. O yüzden frigate'lere de vuracaksınız bundan sonra. Tabi bu sadece şeyler için çalışmıyor. Missile'lar için değil. Yani Signature Radius büyüyünce diğer silahlar da daha iyi vuruyor. İşte dronlar da daha iyi vuruyor vesaire. Yani PvE için çok çok önemli bir modül. Özellikle uzun mesafe bir fit yaptıysanız, mesela 40 kilometreden 50 kilometreden vuruyorsanız mid slot'a bundan 3 tane döşüyorsunuz. Ondan sonra her geleni takır takır vuruyorsunuz. Target Painter o işe yarayacak. Guidance Disruptor ne işe yarıyor? Yine aynı sınıfı gösteriyorum. Guidance Disruptor da aynı Tracking Disruptor gibi missile'ların vurma gücünü düşürecek. Explosion Velocity'yi düşürüyor. Explosion Radius yani patlama büyüklüğünü arttırıyor ve mesafesini kısaltıyor. Yani missile'ların vurma gücünü düşürüyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte medium'ları taktınız ya da torpido taktığınızı varsayalım. Frigate bunu size attı. Zaten vuramıyordunuz torpido ile frigate'i. Hiç vuramayacaksınız. Yani büyük bir missile gemisi gördünüz mesela hedef. PvP yapıyorsunuz. Bundan iki tane atın. Hayatta başarılar vuramayacak size. Yani çok düşük bir DPS uygulayacak. O yüzden böyle düz işte hani tankım çok iyi, DPS'im çok iyi. Tamam oyun bitti işte, gibi bir mantık vardı bugüne kadar. Bu yeni gelen modüller, yani şuradaki 4 sınıf ve Bubble bu algılarınızın tamamını değiştirecek. O yüzden Kasım'da gelen güncelleme çok önemli bir, çok büyük bir değişiklik. Hani şeyden kurtulacağız yani işte bu gemi çöp, şu gemi çöp, o gemi çöp. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu oyundaki her geminin bir yeri var. Hiçbir gemi çöp değil. Onları Kasım'da gelen güncellemeyle hep beraber göreceğiz.
Bubble modülleri son olarak onları da göstereyim. Destroyer'lara bunları takacağız. Yine aynı sınıf açayım. Gerçi bunlar çok pahalı olur büyük tahminimce de. Büyük ihtimal öyle olacaktır. Gerçi belli de olmaz. Drop rate'i yüksek olursa, çok fazla düşerse ucuz olur. Bu Destroyer'a takılan bubble modülü 17,5 kilometrelik bir bubble açıyor. 120 saniye kalıyor. 30 saniyede bir bubble açılıyor. O şekilde. Diğeri de şu modül. Field Generator. Bu herhangi bir saniyesi yok. Çünkü direkt geminin üzerinde açılıyor. 30 saniyede açılıyor. Yani 30 saniye sürüyor daha doğrusu. 30 saniyede bir kendini yeniliyor. Geminin signature radiusunu %50 arttırıyor. 18 kilometre çap veriyor. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. %50 arttırdı. Bir de MWD açarsanız bu gemi çok açık hedef oluyor. Yani cruiser sınıfı pek de yani çok fazla kullanılmıyor. Sebebi bu. Çünkü hem gemiyi çok açık hedef haline getiriyor ve bubble var. Önce onu vuruyorsunuz haliyle. O yüzden büyük ihtimal Destroyer sınıfı daha çok kullanılacak. Destroyer sınıfı ve bu modüller daha çok kullanılacak. Tabi bunun da kullanıldığı farklı savaş alanları var. Bugünlük buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.